Ama bin dokuz yüz kırklı yıllarda, şimdi iyi oturun yerlerinize, Sultanahmet Camisi'nin içinin küçük bir kısmı sadece cami olarak bırakıldı. Geri kalan kısım ordu emrine tahsis edildi. İçinde asker kışlası vardı. Askerler yattı kalktı. Hadi buraya kadar gene bir derece diyeceğiz. Caminin bir bölümü de o askerlerin, atlı askerdi onlar, süvariydi. Onların ahırı haline getirildi. Hatta bağışlamanızı rica ediyorum. Sultanahmet Camisi'nin o dünyaca adını bilenler bilir. Blue Mosque'tur dünya genelinde. Mavi Cami. Çinilerindeki mavi hakimiyetinden ötürü, o mavinin o orijinal tonundan ötürü yabancılar öyle bilirler. Bu meşhur çinilerinin bir kısmı da at idrarlarından yükselen yüksek oktanlı asit nedeniyle tamir edilemeyecek şekilde de tahrif olmuştur. Dönem Milli Şef dönemi, İsmet Paşa dönemi. Sultanahmet Camisi resim galerisi olmadı ama beygir ahırı yapmayı ve o atların sidikleriyle çinilerin bir kısmını tahrip etmeyi de becerdiler. Şu ankiler ilk ağızda diyorlar ki müze yapalım. Allah ellerine fırsat vermesin. Yarın öbür gün diyelim müze yaptılar. Ben rahatlıkla beklerim aynı zihniyetten. Çünkü Namık Kemal'in meşhur deyişinde olduğu gibi fıtrat değişir sanma kan yine o kandır dediği gibi yarın öbür gün at ahırı da yapabilirler ellerine fırsat geçerse.